Sayın Bakanımız, Sayın Bakan Yardımcımız, iş ortaklarımız, değerli NGN ailesi, NGN IT Vision 2024'e hoş geldiniz.
Değerli misafirler, günümüz dünyasında hızlı dönüşümlere tanık oluyoruz. Yakın geçmişte tecrübe ettiğimiz pandemi süreciyle Rusya-Ukrayna savaşı ve küresel piyasalardaki dengesizliğin ülkeleri derinden etkilediğini görüyoruz. Türkiye olarak içinde bulunduğumuz zorlu koşulları bugüne kadar devlet millet el ele bertaraf ettik. Bu süreçlerden güçlenerek çıkmayı birlikte başardık. Bugün Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bölgesinde güçlü, dünyada oyun kurucu bir role bürünen Türkiye'yi hep birlikte inşa ediyoruz. Savunma sanayinde İHA'larımızla, SİHA'larımızla öncü ülkelerdeniz. Ticari araç, beyaz eşya, güneş paneli üretiminde Avrupa lideriyiz. Yeni nesil sanayi politikamızın en somut örneklerinden biri olan yerli ve milli otomobilimiz TOGG artık yollarda. Son dönemde büyüme ve ihracat rekorlarına da yine birlikte imza attık. Geçtiğimiz yıl yüksek ve orta yüksek teknolojili ürünler paylarını artırırken 254 milyar dolar ile ülkemizin ihracat rekorunu kırdık. Bu yılın ilk çeyreğinde %3,9 büyüyen Türkiye ekonomisi deprem felaketinin etkilerine rağmen yılın ikinci çeyreğinde de yine %3,8 büyüdü. Bu büyüme oranıyla OECD ülkeleri arasında en yüksek hızla büyüyen ikinci, G20 ülkeleri arasında ise üçüncü olduk. Böylece tüm olumsuz küresel gelişmelere rağmen ülkemiz son 12 çeyrekte, yani son 3 yılda kesintisiz büyüme performansını sürdürmüş oldu. Önümüzdeki dönemde Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla kritik teknolojilerde üretme ve geliştirme kabiliyetlerimizi perçinleyerek bu başarı hikayelerine hep birlikte yenilerini ekleyeceğiz. Yenilikçi ve yıkıcı teknolojilere odaklanarak Türkiye'den kilit teknoloji girişimleri çıkaracağız. Teknoloji trendlerine ayak uydurma çabasında olan değil, trendleri belirleyen bir Türkiye için çalışacağız. Veri teknolojilerine de bu gayret ve hassasiyetle yaklaşıyoruz. Yapay zeka alanında son yıllarda yaşanan gelişmelerin yanında makine öğrenmesi, robotik, IoT, bulut bilişim başta olmak üzere yenilikçi teknolojilerde ve veri iletişim hızlarında yaşanan artış küresel veri hacminde de pozitif bir etki oluşturuyor. Örneğin 2020 yılında küresel veri hacmi 64 zettabyte iken bu yıl bu hacmin 120 zettabyte'a ulaşması öngörülüyor. 2030 yılında ise bu rakamın 660 zettabyte'ı yakalayacağı bekleniyor.
Artan bu veri trafiği ile birlikte kuşkusuz verinin sadece analiz için bir araç olduğu zamanları da geride bıraktık. Veri dünyası stratejilere şekil vermemizi sağlarken aynı zamanda geçmişten geleceğe ışık tutuyor. Bugün dünyanın en büyük 10 şirketi arasında olan 7 teknoloji şirketinin başarısının arkasında yatan temel unsurlar veriden değer üretme becerisi ve farklı alanlardaki verileri birbiriyle ilişkilendirerek ekonomik değere dönüştürme başarısıdır. Veriye erişen ve onu doğru değerlendiren, sınıflandıran ve dönüştüren için başarı sınır tanımıyor. Bu noktada veri merkezi sektörünün önemi yadsınamaz bir gerçektir. Çünkü veri merkezlerine sahip olmak, ülkelerin dijital verilerini kendi kontrolü altında tutmalarına imkan sağlıyor. Ulusal güvenlik ve veri gizliliği açısından da bu durum kritik bir önem arz etmekte. Bir anlamda dijital kale olarak tabir edilen veri merkezleri ekonomik açıdan da büyük değer taşıyor. Geçtiğimiz yıl veri merkezlerinin dünya pazarındaki büyüklüğü 270 milyar dolara ulaştı. 2030 yılında sektör büyüklüğünün 500 milyar doları aşması bekleniyor. İşte bu nedenle ülkemiz verisinin sınırlarımızda kalması ve bu veriden ülkemiz ekonomisi için değer oluşturulması adına çalışmalarımızı hızlandıracağız. TÜBİTAK bünyesinde bilişim alanında pek çok Ar-Ge projesini hayata geçiriyoruz. E-Devlet'in anahtarı olan akıllı çip tabanlı elektronik kimlik kartımızı daha fonksiyonlu, daha güvenli, uluslararası standartlara uyumlu ve yaygın hale getiriyoruz. Bulut bilişim ve büyük veri laboratuvarı kapsamında yerli, milli ve güvenli bir bulut depolama ürünü olan Safir Depo'yu kullanıma sunuyoruz. Güvenli kurumsal mesajlaşma sistemi ile kamu kurumlarımızda güvenli e-posta alışverişini daha da yaygınlaştırıyoruz. Yeni nesil dijital paramızı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası öncülüğünde geliştiriyoruz. Yapay Zeka Araştırma Enstitümüzde finans teknolojileri, akıllı üretim teknolojileri, e-ticaret, eğitim gibi gelecekte bu alanda önemli yere sahip olacağını öngördüğümüz yüksek teknoloji sektörlerinde yetkinlik merkezlerimizi oluşturduk. Bir yandan da Türkiye'nin bölgesel veri üssü olması ve veri merkezi sektörünün güçlendirilmesi için çalışmalarımızı çok boyutlu hale getiriyoruz. Uluslararası işbirlikleri için gerekli adımları atıyoruz. Nitekim Temmuz ayında Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte gerçekleştirdiğimiz Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretinde birçok alanda ortaklık imzaları atılırken veri alanı da bunlardan biri oldu. Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri İşbirliği'nde ülkemize büyük ölçekli veri merkezleri kurulması yönünde anlaşma sağladık.
Veri alanına yönelik gerçekleştirilecek bu yatırım ülkemizin veri merkezi ekosisteminin ölçeğini genişletecek kritik bir adım olacak. Yatırım teşviklerimizde ülkemizin veri merkezi altyapısını daha da güçlendireceğiz. Uluslararası standartları karşılayan ve 5000 metrekarenin üzerinde beyaz alana sahip veri merkezi yatırımlarını öncelikli yatırımlar kapsamında teşvik ediyoruz. 2014'ten günümüze veri tabanı ve veri işleme alanına yönelik 22 yatırım teşvik belgesi düzenledik. Bu 22 yatırımın toplam tutarı 500 milyon doları aşmakta. Bunlardan biri de şüphesiz Star of Bosporus Veri Merkezi. Star of Bosporus Veri Merkezi 16 megawatt toplam gücü ve yaklaşık 5000 metrekarelik beyaz alanda 2000'in üzerinde standart kabinetin işletimini gerçekleştiriyor. Bugün aynı zamanda dünyanın önde gelen teknoloji şirketlerinden Huawei ile bulut alanında stratejik bir işbirliği adımı atılıyor. Star of Bosporus Veri Merkezi büyümeye devam ederken az önce sunumda da dinlemiş olduk. Huawei'in ilk hyperscaler olarak ülkemize yatırım kararı vermiş olmasından da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. 250 milyon dolarlık yatırım hedefiyle yola çıkan Huawei ile önümüzdeki dönemde de işbirliklerinin daha da artarak devamını diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin küresel bir üretim üssüne dönüşmesi yolunda dijital dönüşümü bir fırsat olarak değerlendiriyoruz. Milli Teknoloji Hamlesi hedeflerimiz doğrultusunda sanayinin teknolojik dönüşümünün sağlanması, yenilikçilik ve tasarım kapasitesini artırarak nitelikli insan kaynağının geliştirilmesini planlıyoruz. Çağın gereklerine uygun yetkinliklerin belirlenmesi, eğitim modellerinin dönüştürülmesi ve sürdürülebilir ilerleme adına toplum genelinde yetkinlik gelişiminin sağlanması için hep birlikte daha çok çalışmayı hedefliyoruz. Türkiye yüzyılında dijital dönüşüm dünyasında öncü ülkelerden biri haline gelmek için birlikte çalışalım.
Alkışlarınız eşliğinde imzalar atılıyor. Gurur verici bir an hepimiz için, gelecek için, teknolojinin geleceği için. <laughs> Sayın CEO'muz İnanç Erol'dan Sayın Bakanımıza günün anısına bir hediyemiz var. Aynı zamanda bir çiçek takdimi de gerçekleştireceğiz. Sevgili Tim.